Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte dijital çizime giriş yapacağız. Uzun zamandır dijital çizimde birazcık çalışmalar yapıyordum. Artık deneyimlere sahip olduğum için bu deneyimleri sizlerle paylaşacağım. İlk olarak kullandığım uygulamadan birazcık bahsedeceğim. Ben Procreate uygulamasını kullanıyorum. Bu uygulamayı ücretli bir şekilde satın aldım. Ama çok da pahalı değildi. Burada daha önceden yapmış olduğum çalışmalar var. Bu şekilde bir çalışma yapmıştım tamamen çizgileri kullanarak. Alışma döneminde sadece çizgileri kullanıyordum. Çok fazla renk kullanmıyordum. Daha sonra renkleri kullanmaya başladım. Ama çizgi kullanmak, kalem hakimiyeti ya da programı anlayabilmek için böyle çalışmalar yararlı oluyor bence. Bunu zaten biliyorsunuzdur. YouTube kanalımın kapağına yerleştirdim ve sizlerle de paylaşmıştım. Bu da renkli çalışma olarak ilk yaptığım dijital çizim diyebilirim. Çok amatör ve kötü duruyor. Ve şurada da farklı bir çalışmam var ama daha bitmediği için bunu göstermiyorum. Bitirdiğimde sizlerle yine paylaşacağım. Şimdi yeni başlayanlar için programın özelliklerinden biraz bahsedeyim. Bu sekmeden sayfa açılıyor. Ben genelde kare sayfayı tercih ediyorum. Sayfayı oluşturduktan sonra fırçalar kısmını inceleyebiliriz. Gerçekten çok çeşitli fırçalar var. Burada açılan sekmedeki fırçaları ben kendim internetten indirdim. Procreate'in ücretsiz fırça indirme gibi bir sitesi vardı. Oradan içeri aktardım. Bugün yapacağım çizimde de bu fırçayı kullanacağım. Çünkü çok beğendim. Çok yumuşak ve soft bir çalışma çıkarıyor. Yani hem böyle bastırmadan yapabiliyorsunuz. Bastırdıkça renk veriyor. Gerçek bir kalem gibi, çok beğendim bu fırçayı. O yüzden çalışmalarımda en çok bunu kullanıyorum. Daha sonra böyle bir fırça var. Bu da yine yumuşak dokunuşlu, hem bastırarak hem hafifçe kullanabileceğiniz bir fırça. Sanırım ben böyle şeffaf ve soft şeyleri sevdiğim için bu fırçalar bana daha uygun oluyor. Aslında dijital çizimde şunu anladım ki kullanacağınız fırçayı, boyama stilini, nasıl bir şey kullanmanız gerektiğini siz belirliyorsunuz. Ve bu belirlediğiniz şey hem sizin el tarzınıza uygun oluyor hem de rahat bir şekilde uygulama yapmanızı sağlıyor. Kendi tarzınızın çok zıttında bir fırça belirlerseniz o zaman çok zorlanıyorsunuz. İçerik olarak da bu şekilde, dediğim gibi çok fazla içeriği var. Dokular var, fırçalar var. Bireysel olarak kendi fırçanızı oluşturabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten çok iyi. Ben bu fırça olayını ve buradaki çeşitleri çok beğendim. Burada size detaylı bir şekilde göstermeye çalıştım uygulamanın içeriğini. Yani ben burada şu an hepsini kullanmadım. En çok sık kullandığım şeyler var. Mesela burada bir teknik kalem diye bir şey var. Bu çizim yaparken kullandığımız artline kalemlere ya da işte liner kalemlere tekabül ediyor ve gerçekten de çok işime yarıyor. Gerçekten bir liner kalem hissi veriyor. Hem tonlama yaparken hem çizgisel çalışmalarda çok işime yarıyor. En çok kullandığım fırçalardan biri de bu.
Eskiz oluşturmak için de burada eskiz kalemleri var. Hatta Derwent'in de kömür kalemlerinden var. Kurşun kalem içeriğine sahip fırçalar var. Gerçekten kurşun kalem gibi yazıyor. Yan tuttuğunuz zaman o kurşun kalemi de yan tuttuğunuzda çıkan efekti veriyor. Bunlar da çok güzel. Ben eskiz oluşturmak için bu kalemi kullanıyorum. Klasik bu Procreate'in orijinal kalemi. Farklı bir şey kullanmıyorum. Zaten açık renkli olsun, eskiz atılsın bana yetiyor. Birazcık da renklerden bahsedeyim şimdi. Burada aslında çok basit bir şekilde istediğiniz renkleri seçebiliyorsunuz ve oluşturabiliyorsunuz. Çok basit bir sistemi var.
Bir de şurada mesela
Uyum diye bir şey var. Bu uyum hangi renkle neyin uyumlu olduğunu size otomatik olarak gösteriyor. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Çizim esnasında hem zorlanmıyorsunuz hem de neyi ne renk yapacağınızı bilemediğiniz anlarda buradan size yardımcı oluyor, direkt seçebiliyorsunuz. Ve bu şekilde skalalar var. Yani buradan kendinize ait bir skala seçip tüm çizim boyunca onu kullanabiliyorsunuz. Ben şu an öyle yapacağım. Altta belirlediğim skalayı kullanacağım. Ve böylece hem çizimim birbiriyle uyumlu renkler olmuş olacak. Göz yormayacak, güzel duracak. Bu açıdan da güzel. Şimdi bu kısımda da fırçanızın büyüklüğünü ve opaklığını ayarlıyorsunuz. Her fırçaya göre büyüklük ve opaklık değişiyor. Mesela elimde şu an eskiz kalemi var. Bu kalemde büyüklüğü sona getiriyorum. Çünkü çok ince yazıyor. Küçük yaptığım zaman görünmüyor. Opaklığı da fulluyorum. Çok eskiz tarzında yazdığı için. Ama mesela bu fırçada büyüklüğü yukarı taşıdığım zaman, arttırdığım zaman çok büyük yazıyor. Bu yüzden de orta segmente getiriyorum ve opaklığını da birazcık aza indiriyorum. Gördüğünüz gibi fırçanın boyutuna göre, cinsine göre büyüklük ve opaklık ayarı yapmanız gerekiyor. Bu da çiziminizi ön plana çıkaracak, güzelleştirecek bir püf noktası. Yani her fırçanın kendine ait bir opaklık düzeyi olması gerekiyor ve bunu siz belirliyorsunuz. Ve tabii ki büyüklüğünü, opaklığını çizimin gidişatına göre ayarlayabiliyorsunuz. Yaptığınız çalışmaları geri almak için şurada bir geri tuşu var. Ama ben size kısa bir yol göstereyim. Geri almak için iki parmağınızı ekrana vurursanız çiziminizi geri alır. Daha sonra bunları ileri almak için de üç parmağınızla tekrardan ekrana dokunursanız yaptığınız şey ileri alınır. Yani aslında her defasında o tuşa basmak istemezseniz pratik bir şekilde elinizi kullanarak ileri ve geri hareketleri yapabilirsiniz. Bu da size verebileceğim bir tavsiye. Şimdi kullanacağım eskiz kalemini seçeceğim ve bir çizim yapmaya başlayacağım. Bugün detaylı bir dijital çizim yapacağız. Hem yeni başlayanlar için hem kendini geliştirmek isteyenler için güzel olacak. Ben de bu videoyla kendimi geliştirmiş olacağım. Artık attığım her dijital çizim videosuyla kendimi de geliştireceğim. Sizler de gelişeceksiniz. Bu yüzden çok heyecanlıyım. Kullandığım renkleri, kullandığım fırçaları video esnasında anlatacağım ve taktikler vereceğim. Umarım keyifli bir video olur.
İlk olarak sayfamdaki açmış olduğum ilk katmana aynı kağıda yapar gibi eskizimi oluşturuyorum. Herhangi bir farklı bir katman açmıyorum. Tüm çizimin eskizini oluşturacağım. Böyle hiç çizgilerden korkmuyorum. Yani çizgi kullanıyorum çok fazla bir şekilde. Çünkü zaten bunları silebiliyoruz, azaltabiliyoruz. Bu yüzden de bir portre eskizi oluşturuyorum. Bugün bir karakter tasarlamak istiyorum. Belki siz referans alarak da yapabilirsiniz. Alt zemine farklı bir çalışma koyup üzerinden geçerek referanslar da alabilirsiniz. Ama ben bugün böyle yapmayı tercih ettim. Aslında birazcık böyle yosun kız tarzında bir karakter oluşturacağım. Bize balığı andıracak ama balıkla alakası olmayacak böyle deniz ve yosun tarzında bir karakter oluşturacağım. Umarım yapabilirim. Şu an eskizindeyim ve saçlarını oluşturuyorum. Saçlarının bu alt kısmında örgüler yapacağım. Eğer örgü yaparken zorlanıyorsanız herhangi bir örgü fotoğrafına bakabilirsiniz. Ben de fotoğraftan bakarak yapıyorum çoğu zaman. Ama şu anlık elim alıştığı için bu şekilde bir örgü şekli oluşturuyorum. Eskizimi tamamladıktan sonra katmanımın rengini birazcık azaltarak yeni bir katman açıp renklendirmeye geçiyorum. Renklendirmek için bu dediğim fırçayı kullanıyorum. Tamamen bunu kullanacağım bugün renkler için. İlk olarak alt zemine bir ten rengi oluşturuyorum. Daha sonra yine alt zemin yapacak şekilde koyuluklar ekliyorum. Ve bunu orta karışım denen bu fırçayla karıştırıyorum. Uyguladığım renkleri birbirine meç ediyorum. Yani çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Bunu yaptıktan sonra da biraz daha kahverengi tonu bir renk alıp üzerinden portremin eskizlerini belirginleştiriyorum.
Daha sonra ekrana eklediğim tüm renkleri kullanarak portremde güzel bir görüntü oluşturuyorum. Birçok renk kullanıyorum çeşitli alanlarda ve bunu yine o soft renkli fırçayla yapıyorum. Opaklığını da birazcık azalttığım için çok güzel bir görüntü elde ediyorum. Dudak kısmında uyguladığım gibi çizimimdeki küçük ve detaylı sert noktaları teknik kalemle yapacağım. Yanakları da pembe yaptıktan sonra oluşturduğum ten renginden artık memnunum. Bu yüzden gözlere geçiyorum. Gözler için ilk önce beyaz tabanını oluşturacağım ve yaptığım eskizden çok daha büyük bir göz yapacağım. Bunu beyaz renkle boyayarak oluşturuyorum. Daha sonra ekrana koyduğum renkleri kullanarak güzel parlak bir göz bebeği görüntüsü oluşturuyorum. Gözü detaylı bir şekilde oluşturduktan sonra burada böyle güzel bir fırça var. Bu fırçayı kullanarak detaylı bir şekilde kirpik yapıyorum. Kirpikleri yaparken biraz yavaş oluyorum ve böylece hem yönlerine dikkat ediyorum hem de güzel bir kirpik görüntüsü oluşturuyorum. Yüzdeki detayların çoğunu bitirdikten sonra artık saç yapmaya geçiyorum. Saç yapmak için ilk olarak daha böyle açık renklerle, daha çok açık mavi ve açık yeşille bir taban rengi oluşturuyorum. Bunu yaparken mor, sarı gibi renkler de kullanıyorum ama ağırlıklı olarak gri ve mavi kullanacağım. Bu yüzden böyle ilk olarak taban rengi oluşturuyorum. Daha sonra detaylandırmaya geçiyorum. Şu an mesela örgüyü yaparken ilk önce gri, sonra mavi, sonra beyaz kullanarak hem ışıltı veriyorum hem de güzel hacimli bir örgü görüntüsü elde ediyorum. Örgü kısmında uyguladığım bu tonlama biçimini tüm saça uygulayacağım. Gri, mavi ve böyle biraz daha petrol rengi gibi bir koyu mavi kullanarak ton oluşturacağım. Siyah kullanmamaya özen gösteriyorum. Çok küçük yerlerde belki kullanabilirim ama daha çok koyuluklarımı koyu maviyle yapacağım. Bu da güzel bir görüntü olacak.
Saçtaki tonlamalarımı yaptıktan sonra artık saçtan başlayarak çizimin tüm geneline beyaz renkler ekleyeceğim. Bu gerçekten çok ışıltı katacak ve çizimi ön plana taşıyacak. Hem yüz kısmına hem saç kısmına bayağı bir ışıltı ekliyorum. Işıltıyı da ekledikten sonra artık arka plan yapmaya geçeceğim. Arka planı yapabilmek için öndeki figürümü boyamak istemiyorum. Direkt arka planda renk oluşturmak istiyorum. Bunun için bir katman açıyorum. Ayrı bir katman açmam gerekiyor ve açıyorum. Daha sonra buradaki seçenekler kısmından serbest seçimi seçiyorum. Ve bu serbest seçimle figürümün tüm dış hatlarını çerçeveliyorum. Bunu yapmak zor gibi görünüyor ama program size kolaylık sağlıyor. Kaldığınız yerden durduğunuz zaman devam edebiliyorsunuz. Bu şekilde detaylı bir biçimde figürümün dış hatlarının kenarından geçiyorum. Tamamen tüm kenarlarından geçtikten sonra gördüğünüz gibi arka zeminde böyle bir tırtıklılık oluşuyor. Bu işte buraya çizim yapamazsınız anlamına geliyor. Şuradaki ters çevire basıyorum ve artık tırtık çizmemin üstüne geliyor. Yani artık bu çizimin üstüne çizim yapamazsınız diyor. Böylece artık arka planı boyarken çizdiğim figür etkilenmeyecek ve ben de zorlanmayacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde arka plan oluşturabiliyorum. Arka planı oluştururken birçok renk kullanıyorum. Daha sonra kullandığım renkleri de yumuşak fırçayla karıştırıyorum. Bu gerçekten güzel bir görüntü verecek. Bunu yapmayı çok seviyorum. Orta fırçanın çok sert kaldığı yerlerde de yumuşak fırçayı kullanıyorum. Bu da güzel bir görüntü elde ediyor.
Ve arka zeminde birazcık su görüntüsü vermek için okyanus fırçasını kullanarak su görünümü oluşturuyorum. Ve okyanus kaleminin yumuşak kaldığı yerlerde de teknik kalemle birazcık sert dokunuşlar ve görüntü ekliyorum. Ve yine teknik kalemle arka planda ufak çizgiler ekliyorum. Bunlar da hoş duracak bence. Çizimimin son hali bu şekilde oldu. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Ben dijital çizimde kendimi geliştirdikçe, videolar çektikçe sizlerle birlikte daha da gelişeceğimizi düşünüyorum. Bu ilk aşamaydı ve daha sonraki videolarda daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Bu tarz içerikler umarım hoşunuza gidiyordur. Daha fazla bu tarzda içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.